Naboo gezegeninin o alışılagelmiş güzel ve neşeli havasından eser yoktur. Gökyüzü puslu ve bulutların griliği yeryüzüne karanlık olarak çöküyor. İnsanın yüzüne küfredercesine berbat bir hava vardı. Bu karanlık hava birilerinin çok hoşuna gidiyordu. Gizli Sith sarayından çıkan ses ve lightsaber ışıkları ise tüm dikkatleri üzerine çekiyordu. Anakin Skywalker'ın lightsaber'ından parıldayan kırmızı ışık droidlerin parlak metallerinden yansıyarak göz alıcı oluyordu. Lightsaber'ın cızırtısı sessizliği bozan tek şeydi. Ara sıra droidlerin ufak hareketleri dışında kimse hareket etmiyordu. Droidler eğitim için programlanmış olsa da Anakin'in orantısız gücü karşısında temkinli davranıyorlardı. Hayatta kalma modülü devreye girmiş ve bariz şekilde Anakin'den çekiniyorlardı. Bu droidler bu hale nasıl gelmiş olabilir? Onları bu denli korkutan da neydi? Olamaz. Droid pozisyon almak için ufacık hareketinden dolayı mekanik aksamından gelen ses Anakin'in dikkatini kendisine çekmişti. Onun işi çoktan bitmişti. Droid de fark etmiş olacak ki hemen kafasını kaldırıp Anakin'e baktı. Dibine kadar gelmişti. O anda droid'in gördüğü tek şey Anakin'in yüzünde karanlık bir gölge, gözlerinde beliren ise kor gibi bir alev. Uyuyan devi uyandırmışlardı. Kafasındaki düşünceyi yok etmek için kendisini bu droidlerle meşgul eden Anakin Skywalker kırmızı ışın kılıcıyla talim meydanının ortasında duruyordu. Gözleri hınçla parlıyor, yüzünde kararlı bir ifade vardı. Eğitimin çekişmeli ve yıkıcı havası etrafını sarmıştı. Droidlerin sayısı fazlaydı. Ancak Anakin güç tarafından beslenen yetenekleri için hiç problem değildi. Kıvılcımlar saçan kılıcı Anakin'in güçlü kollarında adeta bir uzantısı haline gelmişti. Her darbesi ustalıkla, her savunması kusursuzca yerine getiriliyordu. Savaşın ortasında Anakin kendisine yaklaşan bir droidi fark etti. Hızla yaklaşıyordu ama Anakin onun hamlesini önceden sezmişti. Kılıcıyla hızla saldırdı ve düşmanını savurdu. Karanlık taraf ile beslenen kuvveti durdurulamazdı. Anakin'in kılıcı düşmanlarının korkulu rüyası haline gelmişti. Bozulan droidlerin cızırtısı ve karmaşası arasında hiç aldırış etmeden sarayın terasına doğru ilerledi. Evet Trooperlarım, merakla takip ettiğiniz What If serisinin Part üçüne hoş geldiniz. Seyir zevkinizi bozmamak için sizi fazla tutmayacağım. Ama bu videoyu ilk kez izliyorsan önceki bölümlerini izlemen lazım. Yoksa şu anki hikayeden hiçbir şey anlayamazsın. Eğer sen de beni ilk kez keşfettiysen kanalıma göz atabilirsin. Ben Star Wars içerikleri üreten nadir kanallardan birisiyim. Neyse, sizi fazla tutmayacaktım. Hadi What If'le baş başa bırakıyorum. Anakin Skywalker kafası karışık bir halde sarayın balkonundan etrafı izliyordu. Geçmişin hayaletleri, geleceğin belirsizliği ve içindeki karışık duygular onu adeta bir fırtınanın ortasına sürüklüyordu. Yıllarca savaşın içinde yaşayan Anakin artık sadece çatışma ve mücadele istemiyordu.
Daha fazla güç, daha fazla zafer elde etmek istiyordu. Ama içindeki karanlık tarafın gücü onu hala esareti altında tutuyordu, farkında değildi. Palpatine ona görünmez bir zırh giydirmiş, sanki bu zırh da Anakin'in gücünü frenliyor ve itaatkar davranmasını sağlıyordu. Anakin zihninde beliren sorulara bir türlü cevap bulamıyordu. Annesini hangi Jedi'ın öldürdüğünü, neden Jedi'ların annesini öldürdüğünü, kiminle savaşacağını ve kime güveneceğini bilemiyordu. Düşünceleri birbirine karışmıştı ve karar vermek için net bir bakış açısına sahip değildi. O kendisini sorgulamaya başladığında zihnindeki karmaşa daha da büyüyor ama kafasındaki asıl soru o kız kimdi? Gungan Sarayı'nda gördüğü o cesaretli kız kafasını bu denli meşgul etmişti. Onu unutmak için tonla droidin içinden geçmişti. Her ne kadar Anakin Sith öğretisine bağlı olsa da kafasındaki bu tutkulu merak onu zihinsel ve duygusal olarak zayıflatıyordu. Padme'ye olan ilgisi onu derinden etkileyen bir güçtü ve bu güç onun içindeki karmaşayı büyütmekteydi. Anakin içindeki bu savaşın üstesinden gelmeye çalışıyor ancak bu savaşın ne olduğunu anlamıyordu. Bu aşk mı yoksa sadece bir merak mı? Kendi kendine düşünürken ustasının sesiyle irkildi. Palpatine Anakin'de ters giden bir şeyler olduğunu sezmiş, emin olmadığı için onunla yüz yüze konuşmak için yanına kadar gelmişti. Bir Sith Lord'u çırağının ayağına gidiyorsa çatışma kaçınılmazdır. Sith'lerin kibirleri muazzamdır. Çırak kim ola ki de ustası ayağına gelsin? Ama bu sefer durum farklıydı. Palpatine çırağındaki durağanlığın ne olduğunu anlamak için yanına gelmişti. İhanet kokusu aldığı an oracıkta işini bitirme fikri de beyninin bir köşesinde yatıyordu. Palpatine de dikkatli olmak zorundaydı. Evrenin gelmiş geçmiş en potansiyelli savaşçıları arasında olan genç bir çırak karşısında duruyordu. Biraz zahmetli de olsa kendi istediği gibi düşünmesini sağlamış, kendi silahı haline getirmişti. Onun güvenini kaybetmek demek, her şeyi kaybetmek demekti. Bu da Palpatine'in en son isteyeceği senaryoydu. Palpatine Anakin'i bir bıçak gibi görüyordu. Kendi istediği gibi bileyip kılı kırk yaracak kadar bir güce sahip olma arzusundaydı. Şu an tek yapması gereken sabırla beklemek. Çünkü galaksinin dört bir yanında huzursuzluk hakimdi. Yıllardır süregelen Cumhuriyet'in dışarıdan bakıldığında iddialı gözüken yapısı aslında içten içe çürümeye başlamıştı. Güçlü senato yozlaşmışlığını toplumdan gizlemeyi başarsa da bu durum sonunda açığa çıkacaktı. Bir yandan Cumhuriyet'in bu iç çekişmeleri, diğer yandan ayrılıkçıların çıkardığı karmaşa evrende büyük bir kaos yaratmaktaydı. Jedi şövalyeleri Cumhuriyet'in güçlü ordusu olan klon ordusu ile birlikte ayrılıkçıların planlarını boşa çıkarmaya çalışıyorlardı. Ancak klon ordusunun da içinde gizli bir düşman vardı ve bu durum Jedi şövalyeleri için büyük tehlike arz etmekteydi. Gün geçtikçe galakside bu huzursuzluk artarak devam ediyordu. Ayrılıkçılar Cumhuriyet'e karşı ayaklanarak bağımsızlık savaşı veriyorlardı.
Ancak aralarında gizli bir güç vardı ve bu güç galaksinin kaderini belirleyecek önemli bir rol oynayacaktı. Anakin'in zamanı geldiğinde tüm galaksiye tanıtacaktı ama şu an tek ihtiyacı olan zamandı. Kıymetli çırağım, droidlere ihtiyacımız olabilir. Eğer böyle giderse öfken karşısında hiçbir şey duramayacak gibi. Anakin düşüncelerini belli etmemek için rüzgar nereye eserse oraya doğru konuşmaya hazırdı. Bunu bana siz öğrettiniz. Öfke her şeydir ustam. Güzel Anakin, güzel. Palpatine olan biteni anlamamıştı ve ters giden bir şeyler de sezmemişti. Ona artık bomba haberi vermesi gerekti. Anakin Skywalker güçlü bir Sith çırağı olarak yıllarca savaşmış ve sayısız düşmanı yenmişti. Ancak hiçbir düşmanı karşı karşıya kalacağı Jedi şövalyesiyle karşılaştırılamazdı. Onu gerçek bir sınava tabi tutmak isteyen Palpatine, Cumhuriyet bağlantılarını kullanarak Jedi Senatosu'nun araştırma için gittiği Christophsis gezegenine Anakin'i yollayarak sabote etmesini isteyecektir. Palpatine sözüne devam eder. Kudretli bir Sith Lord'u olmak için savaş meydanındaki başarın çok önemli Anakin. Artık sıra senin sıran. Anakin'in gözleri parladı. Artık gerçek bir rakip ile karşı karşıya gelecekti. Christophsis gezegenine gidip o katil Jedi'ların araştırmalarını sabote etmeni istiyorum. Unutma, kimliğini asla öğrenmemeliler. Anakin için bu görev farklıydı. Onun gibi öfkesiyle savaşan birisi için gizli kalmak zor olabilirdi. Bana olan güveninizi boşa çıkarmayacağım ustam, dedi ve hazırlanmak için odasına koşmaya başladı. Yolda bugünün geç bile geldiğini düşündü. İntikam ateşi içindeki kuvveti şimdiden ateşliyordu. Evet arkadaşlar, gene ben geldim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediysen zaten abone olup beğenmişsindir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda ne olacak? Tahminlerini yorumlara yazabilirsin. Hatta en beğendiğim yorumu da hikayeyi eklemeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.